Sen büyük bir mücadele verdin. Gelmeden önce de özetini geçtim tekrardan.
Evet.
Mücadelende ne aşamadasın? İzleyicilerimize onu paylaşalım istedim.
Mustafa abi, mücadelemizde şu an bir e, durgunluk sürecindeyiz. Nasıl diyeyim? Evet, e, T V kanalına da çıktık. Orada da işte otopsi raporlarının açıklamasını yaptırdık. Yani insanların başta konu kapandığı gibi kalmadı yani. İnsanlar evet ya Vefa bir şeylerden bahsediyordu. Ya aslı astarı nedir ne değildir. İşte Vefa ailesine iftira mı atıyor düşünceleri vardı.
Evet.
Bunları aydınlatmak için çok önemliydi. Öncelikle Esra Erol'a gittik. Açıklamayı oradan yaptırdık. Ve oradan yayını terk etti yine Erdem. Erdem yayını terk ettikten sonra e, ne yapabiliriz? Bu konuyu birkaç gün işlememiz lazım diye düşündüm. Tabii biz e, köyde cenaze namazı kıldırdığımızda İhlas Haber Ajansı orada bizim çekimi yapmıştı. Bu haberi de <laughs> Star T V'den Zahide Yetiş almış. Öyle haberlerini de sunmuş. E, oradan aradılar. Dediler işte konuyla ilgilenmek istiyoruz biz de. Onlara geçtim. E, işte oraya Erdem'i, Ceyhan'ı ikna edip oraya yayına getirmeye çalıştılar. İşte oraya yayına getirdik. Orada daha kapsamlı, detaylı bir şekilde. Yani kaç çocuk, hangisi nerede öldü, kaç tanesinin ölümü ne kadar şüpheli, yani şüphelenme konusunda ne kadar haklıyız, ne kadar e, yani normal hayat akışının dışında olanlar olmuş. Onları vurgulamaya çalıştık. Orada hatta şey oldu, adli tıp profesörü de geldi, yayına katıldı. E, otopsi raporunu işte tıp dilinde açıklamasını yaptı. Yani kardeşlerimin ölüm raporunun özellikle birisinin çok sayıda kemik kırılması, işte iç organ yer değişimi, yani çok ağır işkenceler olduğunu gösteren şeyde. Ee, bununla ilgili de bir savunmaları vardı. Yani çok saçma, iç, içler acısı bir durum. Ee, dediler ki yani inekler kemiklerini kırmış olabilir dediler. Yani şimdi şöyle bir kere bu çok adice bir konuşma. Yani insan bunu kendisine yakıştıramaz. Sen kendi çocuğunu nereye defnettin? Nasıl defnettin? Hani diyorlar ya işte İslami usullere göre gömdük, işte benim babam ilahiyat okumuş bilmem ne falan. Yani başta inkar ettikleri şey iki çocuk üst üste gömülmüş olması, iki çocuğun kemiklerinin tek mezardan çıktığı zaten otopsi raporunun dosyasında olay yeri tutanağında var. Yani mezara kazmaya başlıyorlar. Üstten sadece üç tane kemik bulunuyor. Bu üç tane kemik erkek çocuğuna ait olduğu tespit ediliyor. Ee, ondan sonra da bir otuz santim aşağıda e, eşarba sarılı çocuk kemikleri bulunuyor. Bunlar da e, kız çocuğuna ait olduğu tespit ediliyor. Şimdi kız çocuğuna ait olan e, çocuk kemiklerinde işte çok ağır kemik kırıkları ortada. Bununla ilgili diyorlar işte mezarlıkta inekler geziyordu, inekler basmıştır. Yani şimdi bir, sen çocuğunu nereye gömüyorsun? E, cenaze namazı yok, gizlice gömüyorsun. Gömdüğün yer niye İslami şartlara uygun değil ve e, defin işlemlerinde yani hepimiz biliriz, e, naaşın üzerine önce tahtalar konulur. Yani toprak birebir yüzüne inmesin diye.
Evet.
Yani bu işlem yapıldığı zaman da zaten e, o mezarın daha uzun süre aşağıda e, güvende kalacağı şeyi gösterir. Bir, bu yapılmamış.
İki, çocuğun gömülmüş şekli zaten e, çok sevdiği bir çocuğu gömmüş şekli değil. Öldürdüğü bir çocuğu ortadan kaybetmek için apar topar alelacele üstüne birkaç kürek toprak atalım geçelim mantığıyla yapılmış. Yani buradaki canice ruhu görebiliyoruz orada. E, tüm bunları hepsini inkar ediyorlar, hepsini yalanlıyorlar. Yani kendileri bir kere e, çocuğun işte mezarın çok derinde olmadığı için, mezarın üstünde inekler gezdiği için kemiklerin kırılabileceğini söylüyorlar. Bunu adli tıp profesörü de e, açıklamayı şöyle yaptı. Dedi ki çocuk kemikleri daha gelişmemiştir ve esnek olur. Yani o çocuk kemiklerini normal düz e, taşın üstüne koy. İstediği kadar üstünde inek çiğnesin. O kemikler kırılmaz. O kemiklerin kırılması için demir gibi sert bir cisimle vurulması lazım. E, skabula ve kos, e, koska kemiklerinin kırıklığından bahsediliyor.
O!
Yani kürek kemikleri ve kalça kemiklerinde kırıklıklar var. E, zaten kafatası travması, bunlar çok apayrı derin şeyler. Tüm bunlara rağmen e, nasıl diyeyim? E, mahkeme sürecinde bizim e, sıkıntılı sürecimiz var. E, Aydın Söke Adliyesi'nde bizim, yani Söke Adliyesi olsun, Söke Sosyal Hizmetleri olsun, yıllarca aşamadığımız bir şey var. Nisan ayında duruşma olduğunda orada duruşmaya katıldık. İşte mesela Ceyhan'ın denetimli serbestliği vardı dosyanın kapsamında en başından beri. E, Ceyhan'ın denetimli serbestliğini kaldırdılar. E, iki çocuktan Hüseyin, yani çocukların babası, öldürme şüphesiyle tutuklu yargılanıyor. Zaten Armağan Keskin dosyasından müebbet hapsi aldı cezaevinde. E, öldürme şüphesiyle tutuklu bulunuyor onlardan. E, Ceyhan Keskin'in denetimli serbestliğini kaldırıyorlar. Yani bu da çok saçma bir şey ve hakim e, çok pasifti duruşmamızda. E, şöyle bir şeyle karşılaştım ben. Yani şok oldum. Hüseyin diyor ki ifadede ben hatırlamıyorum hangi yıl olduğunu. Ceyhan diyor ben hatırlamıyorum. E, Duru Kadın diyor ben de hatırlamıyorum diyor. Hiçbiri hatırlamıyor. E, baştan beri Ceyhan'ın işte doğumlarda benim yanımda işte ablam vardı. İşte ablam elimi tutardı şeklinde verdiği ifadelerin hepsini e, mahkemede doğumda yanımda ablam vardı diyor. E, Duru Kadın teyzemiz yani. Mahkemede diyor ki doğumda ben yoktum Ceyhan'ın yanında. Orada birbirleriyle ters düşüyorlar.
Bu çelişkiye bile dikkat çekmedi mi hâkim?
Hayır, bu çelişkiye dahi dikkat çekmedi hakim. Ee, onun dışında yani şöyle ilk ifadesinde ölü doğdu diyor. Mahkemede düşük oldu çocuğum diyor. Yani her ifadeler birbirinden çelişkili, birbiriyle daha da çelişiyor. Ee, Hüseyin mahkeme heyetine şunu diyebiliyor. Diyor ki oraya toplanmış bir sürü asalak diyor. Ee, iki tane gerizekalının e, iddialarıyla bizi yargılıyor, cani bir aileymiş gibi gösteriyor. Buranın çadır mahkemelerinden ne farkı var diyor.
O! Hodri meydan diyor adam resmen.
Ve hakim ya sen ne diyorsun? Ağzını topla, burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sen bir hakime işte yargıya dil uzatamazsın. Ona bir
Tabii canım, sen mahkemeye nasıl çadır mahkemesi dersin ya?
Yani sen bunu diyen kişiye bir eleştiri yapmayıp ayrıyeten de e, Hüseyin diyor ki benim eşimin yeri mahkeme salonları değil. O benim başımın tacı, onu orada tutamazsınız. Ve hakimin verdiği tepki de şu ki benim en çok e, sinir olduğum şey, yani ilk duruşma diye ben şey yapmadım, e, fazla müdahale olmak istemedim. Bir dahaki duruşmada zaten gerekirse şey yapacağım. Hakim reddi isteyecek. Çünkü o kadar pasif davranılamaz. Hakime diyor ki benim eşimi orada kimse yargılayamaz. Hakimin de dediği şey şu, e, merak etmeyin diyor. Eşinizin artık gelmesine gerek yok mahkemelere diyor. Yani şöyle diyeyim ben, iki bin yirmi bir yılında ben o çocuklar için soruşturma başlatmaya çalıştığımda kovuşturmaya yer yoktur diyen adliyede e, öldürüldü, ölüm şüphesi var dediğim kardeşlerimin ölüm raporları geliyor.
Allah.
Ölüm raporlarına rağmen yargılanan bir süreçte e, caniyi, yardım ve yatakçıyı, göz yumucuyu, sebep olucuyu, nasıl diyeyim, sanki Ceyhan bakkaldan çikolata çalmış. E, hakim de ya ne olacak bir şey olmaz, bir daha gelmesine gerek yok şeklinde bakıyor olaya.
Emin ol ki çikolata çalsaydı yargılanırdı yani.
Ya, ya emin ol çikolata çalsa yine yargılanırdı. Bir dahaki duruşmaya yine çağrılırdı. Yani hakim bir dahaki duruşmaya gelmesine gerek yok diyor. E, şeyi de kaldırıyor. Denetim serbestliği de kaldırıyor bu süreçte. Ve ayrıyeten de e, ben şimdi Söke küçük bir yer adliye. Söke'de bir avukat arayışım vardı. Söke'deki dosyaya baktırabilmek için avukat tuttum. E, bu avukat da e, Ceyhan'ın ilk şeyde verdiği, karakolda verdiği ifadedeki baro avukatıymış.
A!
E, mahkemede özel avukatımdı benim bu. Tabii bu da e, öyle olunca usule aykırı, işte onun avukatlığını yaptığı için benim avukatlığımı yapamaz diye benim avukatımı feshettiler. Avukatsız kaldım ben de. E, yani şöyle söyleyeyim, şikayetçi olan ben, işin saçmalığı da şu. E, şikayetçi olan ben, her şeyi başlatan ben. E, ben tanık olarak gözüküyorum dosyada. E, Erdem müşteki olarak gözüküyor. Yani şikayetçi benim, bütün olayları anlatan benim. Beni dosyaya yani tanık olarak eklemişler.
Evet.
Yani tanık olarak ifadem alınıyor. Benim ifadelerimle, her şeyimle başlatılan süreçte beni dış kapının dış mandalı koymuşlar. Erdem'i tanık olarak koymuşlar. <laughs> Şey, müşteki olarak koymuşlar.
Müşteki olarak koymuş.
Mağdur durumdaymış gibi.
Sen sen şimdi davada tanıksın, Erdem müşteki mi?
Heh, evet. Erdem diyor ki benim annem babam kardeşlerimi öldürmedi.
İyi ki sanık yapmamışlar yani sanığa doğru götürmüşler biraz.
Ya bak, işin özü şu zaten, bak işin temelinde bu var. Ee, iki bin yirmi üç yılında mı? Yok, iki bin yirmi dört yılında ilk ben şikayette bulunuyorum. Ee, işte evde engelli ablama eziyet görülüyor, işte kardeşlerim yaşı, yaşam şartları uygun değil falan. Ailem işte koru, koruyup işte bakımını sağlayamıyor diye. Ee, sosyal hizmetler çalışma başlatıyor. Ee, benim verdiğim şikayet üzerinden beni sanık yapıyorlar. Ve ben şikayette bulundum diye adliyeye gittiğimde e, bu olaylarla ilgili bir sorgulama yapayım diyor. Kalemden sorguladığımda ben sanık gözüküyorum. Ee, savcı benim ifademi istemiş.
İzmir'de yaşıyorum. İzmir'e işte yazı gönderilmiş. Ee, Söke'deki savcıya ben göreceğim diye diretiyorum ondan sonra. Diyorum yani bu savcı kim? Benim şikayetimde ben sanık olmuşum. <laughs> Gerçekten dosyanın başlayışı zaten öyleydi. Beni sanık yerine koymuşlardı. Sonra işte e, hakim, savcıyla falan görüştük. Sonra işte e, detaylı dilekçe falan verdim. Sonra dosya oradan değiştirildi. E, çocukların mezarı açıldı. Ona rağmen beni götürüp tanık olarak koymuşlar. Yani burada bir şey var. Söke Adliyesi'nde aşamadığım bir problem var. İnşallah önümüzdeki duruşmada bunu aşacağım. Yani orada bir ya birileri ya işi e, yeterince bilmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Hakim yani nasıl diyeyim bir sanıkla nasıl muhatap olacağını, bulunduğu makamın, mevkinin yani mevkinin ne kadar e, önemli bir mevki olduğunu farkında değil. Yani orada oturan hakim heyetini diyor ki çadır mahkemesinden ne farkı var sizin diyor. Bir alay mürekkep yalamış, oturmuşsunuz oraya diyor. Bizi yargılıyorsunuz Vefa'nın söylentileriyle. Ve ben kardeşlerimin acayip özgüvenli adam.
Öz güvene bak ya.
Yani öyle böyle değil. Ben de e, kardeşlerimin ölüm tarihini gününe kadar söylüyorum. Diyorum ki şu yıl, şu gün, şurada olay şu şekilde gerçekleşti diye anlatıyorum. E, olay öyküsünden, olay günde her şeyini de anlatan ben. Ben <laughs> yani dosyada tanığım. E, Erdem her şeyi e, kardeşleriyle ölümüyle ilgili hiçbir şey hatırlamadığını söyleyen, annesinin babasının hiç, hiçbir şekilde kardeşlerini öldürmeyeceğini söyleyen, iyi davrandığını söyleyen, aile içi hiçbir şikayet, e, şiddet boyutu olmadığını söyleyen Erdem, e, orada müşteki durumda, mağdur durumda gözüküyor. E, Ceyhan'ın e, dosyanın baş şüphelisi olmasına rağmen, birinci şüpheli olmasına rağmen hakkında iki tane ağırlaştırılmış müebbet istenen Ceyhan'ın denetimli serbestliği kaldırılıyor. İyi tarafı ne? E, çocuklara kayyum atandı mahkemede. E, çocukları artık öyle rastgele alıp götüremeyecekler. Söke Sosyal Hizmetlerine bağlı değil artık. E, bu Aydın'dan çocukları kaçırdılar, işte kayıp su falan verdiler, şikayetçi oldular ya. O süreçle ilgili de işte çocuklara e, bir uzaklaştırma kararı çıkartıldı.
Evet.
Sonra çocuklar il dışına gönderildi. Şu an işte çocuklar Kırşehir'de. Kırşehir'de sosyal hizmetlere alındı. Yani onlarla iletişim bayağı kes, kesildi. Ee, nasıl diyeyim? Bu ayın yirmi altısında duruşmamız var. Ee, bu duruşmaya katılacağız. İşte kız kardeşim gelememişti mahkemeye. İstanbul'daki o gelecek. Onun ifadesi de olacak. Ee, ben tabii bütün hakimin davranışlarını, her şeyi
Yeni yeni bir avukat bulabildin mi?
e, yeni avukat bulamadım. E, şöyle ki yani bu süreçte ben ekonomik olarak çok düşük durumdayım. E, aylarca da T V kanallarında koştum ve e, hiçbir şekilde bir yardım, destek de olmadı bana.
E, artık evimin kirası.
Peki T V kanalları genelde o tür programların avukatları olur. Orada bir avukat sana desteği vermediler mi?
Ya şöyle mesela Esra Erol'un avukatından, e, Hülya avukatından ben destek istemiştim. Şu konuda destek istedim. Furkan kardeşimin iki bin dört yılındaki çocukla ilgili e, soruşturma başlatmak istiyorum. Bununla ilgili bana bir dilekçe örneği hazırlayın dedim. Yani benim avukatım olun demedim. Dilekçe örneği hazırlayın dedim. Onu dahi ilgilenmediler. E, Star T V'nin avukatı konuya müdahil olmak istemişti. Yani genel olarak tarafsız bir şekilde müdahil olmak istedi. İşte Erdemlerle çocukların mahkemesi vardı. O duruşmaya katıldı. İşte ben e, iki bin beş yılındaki kardeşimin ölümünü araştıracaktım. Onunla ilgili bir e, Mezarlıklar Müdürlüğü'nde sorgulama işlemine geldi, katıldı. E, gitti işte cezaevine eşkıyayla görüştü. Onun içeride dediklerini T V kanalında açıkladı. Yani o kadar. Onun dışında e, Erdem yayını terk etti. Erdem yayını terk ettiği an ben iş bitti. Hadi işimiz bitti, güle güle. Barodan avukat istedim. Çünkü kendim avukat tutacak durumum yok. Bir avukat tutmuşum. Onu da e, işte şöyle böyle diyerek onu saf dışı bırakmışlar. Ya bu sefer avukatsız kaldım. Kendi savunmamı kendim yapacağım. Barodan avukat istedim. E, süreci hazırlanacağım. E, aynı zamanda bu ayın on yedisinde Erdem'le e, Söke'de yine bir duruşmamız var. Küfür, tehdit, hakaret bununla ilgili ayın on yedisinde Söke'de duruşmam var. yirmi altısında yine Söke'de duruşmam var. Bu iki duruşmaya katılmam lazım. E, geldim İzmir'e. İş, yani bir işe giriyorsun. iki gün sonra izin istiyorsun. on gün sonra izin istiyorsun. E, iş konusu ayrı bir sıkıntı. E, avukat durumu apayrı bir sıkıntı. E, araba durumum, kaza yapmıştım. Arabam pert ayrı bir sıkıntı. Yani elimdeki arabayı e, ne yaptırabiliyorum ne satabiliyorum. Ne bir şeyleri çevirebiliyorum. Ne bir işe girip doğru düzgün çalışabiliyorum. Sadece ekstra işe giderek hayatta kalmaya çalışıyorum. E, bununla ilgili de artık nasıl diyeyim? Bu ay benim için büyük bir sıkıntılı bir süreç. Yani iki tane duruşma var.
Şimdi yirmi altı Haziran'da şey var değil mi? Bu, eee, babanın, annenin, eee, yargılandığı davanın ikinci duruşması.
Evet, annemin yargılandığı davanın ikinci duruşması var. Yani şöyle diyeyim. İffet ve Muratcan'ın ölümünün e, otopsi raporlarına rağmen e, Ceyhan'ın tutuklanmaması, hatta denetimliliğinin dahi kaldırılması durumunda e, ölümünün nedeni araştırılıyor.
Yani otopsi raporu demiş ki bunu öldürdünüz. Bu iki çocuğu öldürdünüz diyor. Öldürülmüştür diyor ama hâlâ annen dışarıda.
Ha, evet. Ya şöyle bir de hakim otopsi raporundan anlamıyor. Ee, avukat tutmuşlar işte bilmem kaç bin lira falan filan. İki tane avukatları var Ceyhangil'in. Ee, avukat diyor ki otopsi raporunda e, çocuğun işte bilmem ne döneminde olduğu söyleniyor. İşte öldükten önce mi, ölmeden sonra mı? Avukat dahi tıbbi terimleri bilmiyor. Hakim dahi tıbbi terimleri bilmiyor. Yani zaten bunu bir adli tıp profesörü e, T V kanalında açıkladı. Orada dinlemiş olsalar zaten otopsi raporunun ne demek istediğini çok iyi bilmiş olacaklar. Şimdi mahkemeden adli tıpa yazı yazdılar. İşte an, anlaşılabilecek şekilde bir açıklama yapın diye. Tıbbi terimlerde neyse onun işte insanların anlayabileceği Türkçe şeyi çevirecekler. Ya çocuk oyuncağı gibi mahkeme görüyoruz. Yani orada sanki şöyle ki e, çocuğu öldürülen kişi Yani Ceyhan çocuğu öldürülmüş ama çocuğunu e, atıyorum Vefa öldürmüş. Dıştan birisi öldürmüş, çaresiz kalınmış gibi. Yani mahkeme heyeti tarafından ele alınıyor. Hüseyin de aynı şekilde. Ve mahkemede ben şunu dedim. E, doğum esnasında Hüseyin, Ceyhan ve Dudu vardı orada. Duru Kadın Avcı. Şimdi Ceyhan yeni doğum yaptığında o halde e, sancıları varken kalkıp çocuğun işte e, boğazını sıkıp işte sırtını bir şeyle vurup orada öldüremeyeceğine göre, yani fiziken bu mümkün olmadığına göre bu çocuğu e, ya Duru Kadın öldürdü ya Hüseyin Keskin öldürdü.
Evet.
Yani öldürüldü açıkken ortada. Ama şu an mahkeme heyeti otopsi raporunun çocuğunun öldürüldüğünün raporu olduğunu kavrayabilmiş değil. Önümüzdeki duruşmada göreceğiz. Bakalım nasıl bir ilgilenme yapacaklar. Yani Ceyhan denetimlerinin kalkması e, mahkeme heyetinin olayı çok sıradanlaştırmış olduğunu gösteriyor. Yani bir de çocuklar e, doğduktan sonra öldürülme değil de işte avukatları o tarafa e, olayı sıyırmaya çalışıyor. Yok işte doğduktan sonra öldürülme değil de işte Ceyhan düşük yapmış. E, yok işte düşüğe sebebiyetten yargılanması gerekir diyor avukatları Ceyhan için. Yani Ceyhan düşük yapmadı. Ceyhan o çocuğu ölüme sürükledi ve gözünün önünde öldürdü.
Çocuk doğmuş yani. Çocuk dünyaya geldikten sonra öldürülmüş yani. Düşük değil. Bu artık kesin raporla da işte zahmet edip demek ki rapora da bakmamışlar.
Evet.
Hâlbuki bilirkişi çağırsalardı yani terimleri onlara çok net anlatırdı. Demek ki yirmi altı Haziran'da umarım bunu yaparlar. E, tabii iyi bir avukatla da ilerlemen gerekiyor yani açıkçası.
Tabii ki iyi bir avukata da ihtiyacım var. Barodan atanacak avukat konuya ne kadar hakim olacak? Yani tabii ki mahkeme öncesi benimle iletişim ne zaman kuracak? Ne kadar konuya hakim olabilecek? Evrakları ne kadar inceleyebilecek? O apayrı bir sıkıntılı süreç. Yani tüm bu mahkeme süreci devam ederken bunlar bile e, çocukları sosyal hizmetlerden almak için dava açmışlardı. Nisan'ın yirmi dokuzunda o duruşma vardı. İşte çocukları sosyal hizmetlerden alacağız diye mahkemeye gittiler falan. İşte Star T V'nin avukatı da eşlik etti, onlara gitti. E, çocuklara şu an kayyum koruması devam ediyor. Aileyi teslim etmediler.
Sen kardeşlerinle görüşüyor musun?
E, kardeşlerimle görüşmüyorum, iletişim kurmuyorum şu an. E, engelli olan ablamla görüşmeye devam ediyor. Hiçbir zaman aramızda bir problem yaşanmadı ve nasıl diyeyim, o artık zamanında çok eziyet gördüğü için onun hakkını savunduğumuzun farkında.
Evet.
Ee, tabii bu görüşmemi pek istemiyorlar.
A, çok iyi.
Ee, ablamı biraz o konuda fazla doldurmaya çalışıyorlar. Tabii gözetim altında görüşme olduğu için pek etkili olmuyor. Bu nedenle görüşmem devam edebiliyor. Ee, işte bayramın ikinci günüydü. Ablamı ziyarete gittim. İyi, çok şükür. Ee, bu arada ablamla ilgili gerçekten e, o evde ablam hiçbir zaman kendisini toparlayamamıştı ve ablamı bildiğim bileli yani orada e, tabiri caizse e, ölmek üzereydi hep. Şimdi çok şükür eli yüzü kendine gelmiş, toparlamış. Yani bayağı iyi gördüm kendisini. Süreç çok daha iyiye gidiyor. Ee, diğer kardeşlerimle ilgili de mahkemede mesela çocukların ifadesi alındı. Çocukların konuşmalarını dinledim ben. İşte sevk yöntemiyle mahkemeye katıldılar. Ben o evden ayrıldığımda işte kardeşimin biri yedi yaşındaydı, biri sekiz yaşındaydı falan. on yedi on sekiz yaşına gelmek üzere. Yani on altı on yedi yaşındaki çocukların ifadeleri yedi sekiz yaşındaki çocukların ifadelerinden farksız. Yani çocukların beyinleri tamamen çökertilmiş. Yani psikolojik bir manipüle var. O çocuklar e, nasıl diyeyim, nasıl Erdem'in şu an epilepsi başlangıcı varsa o çocukların da bir psikiyatrik hastalık başlangıcı var muhtemelen. Yani o kadar e, çökertilmiş beyinleri. E, tabii inşallah kurum sürecinde bu incelenirken göz önünde bulundurulur. Yani çocukların o on altı on yedi yaşındaki çocukların o şekilde konuşmayacağını, bunun normal olmayacağını e, görür birileri de bununla ilgili bir tedavi sürecine geçer, inceler. Tabii mahkeme sürecini bekliyorum hep. E, yani şöyle ki, yani Ceyhan hakkında bir tutuklama çıktıktan sonra e, diğer çocuklarla ilgili de evet bak bu insanlar katildi, bu da göz yumuyordu. Çocukları beynini bu şekilde yıkadılar. Çocukları bu şekilde kendilerini kandırmaya çalıştılar. Duygusal manipülede kaldı bu çocuklar. Gerçeğin farkında değiller. Yani bunların sağlık e, süreciyle ilgili sağlam bir inceleme yapılması lazım. E, sağlık tedbir kararı çıkmış çocuklarla ilgili işte. E, genel muayene falan yapılacak. Yapılmıştır sanırım bu sürece kadar. Yani bu süreçte beni bekleyen zorlu bir süreç var. Yani devam eden zorlu bir süreç. Ee, yani benim için nasıl diyeyim? Şikayetçi benim. E, cinayeti işleyen ailem. Ve bu olay böyle
Bir şey daha soracağım. Evet. Söyle sen, onu sorayım ben.
bu olay böyle sıradan bir e, işte karı koca boşanması veya aldatması, çekişmesi gibi T V kanallarında basitçe ele alınıyor. Yani hiçbir zaman ciddi kurumlar tarafından bir ele alınmıyor. Sadece bunu işte orada sanki işte
Ben tam onu soracağım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devreye geçmedi mi, girmedi mi? Yani çocukları sosyal hizmetler aldı, davaya müdahil olmadılar mı?
e, Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na dair avukatlar e, davaya müdahil oldu. E, müdahil olanların mahkemede hiçbir şekilde yani bir savunma falan ben görmedim yaptıklarını.
Sadece izliyorlar mı?
Sadece izliyorlar. E, çocukların ifadesini dinlediler. Çocuklar işte e, kardeşlerim, annemiz babamız asla katil değil. İşte onlar kardeşlerimizi öldürmemiştir falan. İfadelerine dayalı. Çocukları biraz orada ağlatıyorlar duygusal manipüle. İşte çocukların şeyine dayalı. Sessiz kalıyor herkes şu an. Yani er ya da geç gerçeği ispatlayacağız ama çok e, aşamalar var. Ve bununla ilgili şöyle bir şey var. Yani nasıl diyeyim? Ben kardeşlerimin öldürüldüğünü ortaya çıkartmak için e, şikayetçi oluyorum. Bir yerlere gidiyorum. Bunu işte basına, medyaya, dünyaya vermek için uğraşıyorum. Bunu dünyaya verebilmem için de e, yani Erdem'in, Ceyhan'ın e, lütfedip de e, basına çıkması gerekiyor ki ben bunu basına verebileyim. Yani bu kadar saçma bir süreçteyiz.
Ya bu böyle bir şey olabilir mi? Yani şimdi
Maalesef çünkü çift taraflı yapmaları gerekiyor. Senin görüşün alındı, karşı tarafın da görüşünün alınması gerekiyor.
Evet.
Karşı tarafı görüş vermeyince haber yapılmıyor.
Evet, ya görüş olayı değil, otopsi raporu var, her şey var, tamam mı? Burada yapılması gereken şu ki, yani işi daha ciddi ele aldırtmak. Yani işi daha ciddi kim ele alacak? Yani Aile Bakanlığı ele alacak, Adalet Bakanlığı ele alacak. Yani şu ana kadar gözlemlediğim olay da şu ki, yani Söke mahkemede çıktık duruşmaya. Mahkemede hakim, yani Hüseyin'in söylediklerinden sanki korkuyormuş gibi. Ya tamam Hüseyin Bey, sakin olun. İşte tamam, eşinizin bir daha gelmesine gerek yok. Onun işte mahkemeye katılmasına dahi gerek yok.
<chuckles>
Ya neyden bahsediyorsunuz siz?
Ya sabır.
Çocuğunu öldürmüş, öldürülmüş. Ya Narin cinayetinde aile hüküm aldı. Müebbet hapis cezası aldı ya.
Evet.
Çünkü öldüreni söylemedikleri için. Ben öldüreni söylüyorum.
Evet.
Öldürüldü diyorum. Bir tane değil, iki tane değil, üç tane mahkeme sürecimizde şu an. Dördüncüsü adli tıpta, beşincisi soruşturma sürecini bekliyoruz. Ve hiçbir kurum tarafından kale alınıp ciddiye alınmıyor ya. Yani o çocuğu orada kim öldürdüyse, kim gömdüyse, kim ölümüne göz yumduysa, ölümüne sebep olduysa bunların hepsi suçlu. Yani Armağan Keskin cinayetinden, yani Armağan kardeşimin davasından sadece Hüseyin Keskin müebbet hapis cezası aldı. Ee, Duru Kadın Avcı, Ceyhan Keskin, bunlar dosyadan çıkartıldı. Ee, Ahmet Çuhadar zaman aşımından beraat ettirildi. Yani bir çocuk, bir buçuk yaşındaki çocuk vahşice öldürülmüş ve gizlice gömülmüş, yok edilmiş, usulsüz işlemler yapılmış. Bu işlemleri yapanlar, bunlara yardım edenler hiçbiri ceza almıyor. Sadece işte bize sus payı, e, Hüseyin Keskin mi öldürdü? Tamam, al ona müebbet ceza. Ve diğer kardeşlerimle ilgili yani emsal karar var ortada. Bu adam o kadar e, cani ki yani kendi çocuğunu döverek ve boğarak öldürmüş zaten. Ortada bir otopsi raporu var ve otopsi raporu diyor ki bu çocuk ölmemiş, öldürülmüş ve öldürülmesi için de basit şeyler değil.
Öldürülmüş.
Demir gibi sert cisimle sırtından, işte e, kalçasından vurularak, işte kafasından vurularak, işkence ederek öldürülmüş. Yani çocuğun kafatası kırılmış, işte kürek kemikleri kırılmış, kalça kemikleri kırılmış. Yani bu basit bir şey değil. Ama hakim önüne gelen dosyadaki otopsi raporunun içeriğini bilmiyor. Yani bu kadar da nasıl diyeyim, e, şimdi cahillik farklı bir konu. Yani ben bunu cehalet diyorum. Yani hakim evet okumuş, hakim tecrübe yok.
Galiba şey yapmış sadece, yani bu celse görülsün de öbür celsede bakarız formatına girmiş.
Evet, evet. Yani dört buçuk saat mahkeme sürdü. Yani dört buçuk saatlik mahkeme sürecinde sadece karanlık güçlerden, işte Vefa'nın ona nasıl iftira atmaya çalıştığından, Vefa'nın onun hayatını kaydırmaya çalıştığından, işte e, devlet de Vefa'yı dinleyerek onu cezalandırdığından, ya adam çocukların ölümüyle ilgili iki kelime kullanmadı.
Ve dosyanın başından beri çocukların ölümüyle ilgili ifadesi yok. Yani açıkken adam diyor ki ben size açık vermiyorum. Bu çocuğu öldürdüm, gömdüm, yok ettim. Madem bunu Vefa buldu çıkardı, siz de uğraşın bakalım diyor. Ben size bir şey söylemiyorum. Bu adamı el bebek gül bebek tutuyor.
Beş kardeşin mi öldürülmüştü?
Beş kardeşim öldürüldü. Yani şöyle ki e, altı tane aslında bu. Yani normal olmayan, kayıt dışı farklı şekilde olan, kayda uydurulmaya çalışılan da var. E, doksan dokuz yılında e, bir kardeşim işte doğduktan yarım saat sonra ölmüş. E, bunun da detayında e, şeye indiğimde hurafeler uğruna öldürülmüş yine.
Hı.
E, mesela öldürülen kardeşimin adını işte Sevinç koymuşlar. E, Sevinç de doksan dokuz yılında e, büyük teyzemizin oğlu askeriyede şehit düşmüş, astsubaymıştı. Şehit düşmüş. E, o astsubay şehit düşen e, Sevinç'in e, o dönemki tazminatı ve şehitlik maaşını alabilmek için kurban verilmiş ve onları alabilmek için e, o rahmetli e, Sevinç, Şehit Sevinç dayımızın adına dilekçeler yazılıp e, askeriyeye, işte mahkemelere başvurulmuş. Yani bu kadar kökeninden beri gelen her türlü pislik var. Şimdi Sevinç var, Armağan var, e, Furkan var, Veli var, İffet var, Muratcan var. Altı tane çocuk var. E, Veli'nin ölümü normalmiş gibi gösterildi. Veli'nin ölümünde de yani şu an e, İffet ve Muratcan'ın olayında yargılanan baş şüpheli olan Ceyhan Keskin, Veli'yi kendisi e, serum içirerek ölümüne sebep oldu. Ama Veli ile ilgili şu an hiçbir hukuki sürece giremedik daha biz. Ve ayrıca Sevinç'le ilgili. Zaten Sevinç'le ilgili de hiçbir sürece ben giremem çünkü e, ne Ceyhan bu mezarı gösterecek, ne Erdem gösterecek, ne de Hüseyin. Yani benim gösterdiğim mezarlarla ilgili ne kadar ilerleyebiliyorum ki? Yani ben mesela Furkan kardeşimin mezarını gösterdim. Otopsi sonucunu bekliyoruz şu an D N A eşleşmesine. Hala daha o D N A eşleşmesi dahi gelmedi. Ee, olayın üzerinden beş ay geçti. beş ayda D N A eşleşmesi bile gelmedi. Yani düşün artık dava süreci nasıl ilerleyecek? Veli'nin mezarını açtıracağım. Ölümünü ispatlayacağım. Ee, Sevinç'in mezarıyla ilgili de hiçbir bilgim yok. Sadece söylenen Ankara Yeni Mahalle'de bir mezarlık.
Daha bulunamayan, daha bulunamayan bir, eee, çocuk daha var maalesef.
Gömüldü çocuk oraya. Evet.